Merhaba sevgili hanımlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomda bu görmüş olduğunuz tacın nasıl yapıldığını anlatmaya çalışacağım. altı tane çiçek kullandım üst kısmında. Alt kısmının kaplamasını daha önceki videolarımızda anlatmıştım ama kısaca yine anlatacağım. Ee, anlatımımıza geçmeden önce de eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Yayınlanan içeriklerden, videolardan haberdar olmak içinse bildirimleri açarsanız videoyu ilk izleyenlerden olursunuz arkadaşlar. Şimdi hemen ipimi alıyorum. Şöyle tığımıza bakalım. Tığım iki milimlik bir tığ. Sihirli halka yaparak başlayacağız. Sihirli halkamızın içine altı tane sık iğne yapalım. Ve bu altı tane sık iğneyi ilerleterek sürekli altı tane sık iğne örerek tamamlayacağız tacımızın kaplama kısmını. altı tane sık iğnemi yaptım. Şöyle iyice kapatıyorum ve ilk sık iğneye batıyorum. İlk sık iğneye batı, battıktan sonra normal şartlarda burayı şu şekilde bir üst sıraya çıkıyorduk. Burada çıkmadan direkt e, sık iğne yapıyorum. Döne döne öreceğiz. Bakın görüntümüzde de görünüyor. Bu yüzden şimdi şöyle direkt örmeye başlıyoruz. Saymamıza gerek yok. Herhangi bir e, arttırma eksiltme yapmamıza gerek yok. Dümdüz bir şekilde sürekli sık iğnelerimizi örerek tacımızın kaplama kısmını tamamlayacağız. İlk bir iki sırada belki bir böyle sıkıntı olabilir. Çünkü başlangıçta altı tane bildiğiniz gibi sık iğne sayımız az olduğu için biraz küçük, şöyle düz yönlü dışına çıkaracak şekilde bakın şöyle bu kısmını şekil alana kadar biraz uğraştırabilir ama sonrasında da dümdüz devam edeceğiz. Hiçbir detayımız olmadan. Tacımızın kaplama kısmını ördükten sonra da çiçeklerimizi tamamlayacağız ve tacımızı tamamlamış olacağız. Bakın artık düzeldi.
Bir spiral şeklinde düşünün. Sürekli düz öreceğiz ve bu alt kısma doğru uzayacak. Şimdi videomu kapatacağım ki arkadaşlar daha önce de detaylı bir anlatım yapmıştım taç kaplaması ile alakalı, videolarımız arasında görebilirsiniz. Şimdi ben videomu kapatacağım. Bu şekilde uzatacağım epeyce bir tacımızın boyuna gelinceye kadar ölçerek boyutunu ayarlayabilirsiniz. İstediğim ölçüye kadar uzattığımda buradaki örgüyü e, tacımızın kaplama kısmı tamamlanmış olacak. Ben videomu kapatıp örmeye devam ediyorum. Evet, epeyce uzattık gördüğünüz gibi. Tacımızı içine yerleştirelim. Ve daha sonra bitirme işlemini, yani şu ucunu kapatma işlemini tamamlayalım. Bakın şöyle kolayca geçiyor. Güzelce yerleştirdim. altı tane ilmeğim var. Hep altı tane sık iğne olarak ördüm. Burayı da şöyle iki katı aynı anda örerek tamamlayacağım. Sıkıca bir zincirin ardından ipimi kesiyorum. Ve bu ipi de iç kısmına doğru aldıktan sonra kaplama kısmımız tamamlanmış oluyor. Şimdi üstünün süslemesine geçebiliriz. Evet, bakın tacımız tamamlandı arkadaşlar. Yeşil ipimi alacağım hemen. Yeşil ipimle yaprak kısımlarını yapacağım öncelikle. Şöyle bir sihirli halka yaparak başlayalım. Sihirli halkamızın içine bir, iki, üç tane zincir. Şöyle parmağımı çıkarıyorum. Üçlü trabzan yapacağız arkadaşlar burada. Şöyle önce ipimizi tığımıza sardık. İlmeğimizi sihirli halkadan aldık. Bir ilmek çektim, iki ilmek çektim. Kalan iki ilmek tığda kalacak. Daha sonrasında tekrar bir Üçlü trabzan yapıp iki ilmeğini bırak, yani tek ilmeğini bırakıyorum. Toplamda tığımda üç tane ilmek kaldı. Tekrarlıyorum, yine ipimi aldım. Bir çektim, iki çektim. Tığımda dört tane ilmek kaldı. Dördünü birden ördüm. bir, iki, üç tane zincir çektim. Yine aynı yerden bakın yanlamasına. Tığımı geçirip ilmeğimi aldıktan sonra burayı da şöyle bir ilmek kaydırmayla pıtırcık haline getirdim. Tekrar üç zincir çekip sihirli halkaya geçiş yaptım. Bir sık iğne ile burayı bağladım. İlk yaprağımızı oluşturduk. İkinci yaprağımız için öncesinde üç zincir, daha sonra bakın bu şekilde ipimi sarıyorum. İlmeğimi aldım sihirli halkadan, bir tanesini çıkarttım, iki tanesini çıkarttım ve tığımda iki tane ilmek kaldı. Tekrar başlıyorum. Birini çıkardım, ikisini çıkardım. Tığımda üç ilmek kaldı. Tekrarlıyorum. Şimdi de dört tane ilmek kaldı. Dördünü birden çıkarıp bir, iki, üç tane zincir çekiyorum ve ilmek kaydırmayla burada bir tane pıtırcık oluşturuyorum. Yaprağımızı bitirirken de tekrar üç zincir çekip yeniden sihirli halkaya geçiyoruz ve bir sık iğne ile bağlıyoruz. Toplamda üç tane bu yapraktan yapacağız. Hemen bir tane daha yapıyorum. Bakın hızlıca geçeceğim burayı. üç tane trabzan yapıyoruz ve son ilmeklerini aynı anda çekip üç zincir pıtırcık yapıyoruz ve tekrar üç zincir yaptıktan sonra bir sık iğne ile bağlayıp sihirli halkaya bu şekilde üç tane yaprak oluşturduk. Daha sonra sihirli halkamızı şöyle çekerek burayı tamamlayıp bir tane sıkıca zincir çekiyorum. Şöyle üçlü bir yaprak yaptım. üç yaprağı olan bir zemin hazırladım. Üstüne de çiçek yapacağız. Çiçeğimiz için de pembe ipimi kullanacağım. Zincir çekerek başlıyorum.
Aşağı yukarı yirmi tane zincir yeterli olacaktır. Yeniden tığıma ipimi sardım. Şöyle üç tane sayıp dördüncü zincire batıyorum. İkisini bir, ikisini bir çekiyorum. Yani ikili trabzan yapıyorum. Her zincire bir kez batıyorum. İki tane e, ikili trabzan yaptıktan sonra tekrar iki zincir çekiyorum. Bir ileriki zincirden şöyle bir ilmek kaydırmayla burayı bağladım. Tekrar zincirimi çekip iki tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar zincirimi çekip bir ileriki zincirden ilmek kaydırmayla bağlıyorum. Bakın bu şekilde yaprakları oluşturacağız. Toplamda beş tane yaprak yapacağız buraya. Önce zincir, ardından iki tane ikili trabzan, ardından iki zincir daha ve ilmek kaydırmayla bağlıyoruz. İlmeğimi şöyle uzattım. Şimdi bakın beş tane yaprağım var. Şöyle içe doğru çeviriyorum. Ve şöyle minicik bir gül elde ediyorum. Bu gülü de bakın hala ilmeğim duruyor. Her katına batarak şöyle alt kısımdan sabitliyorum. Tığımı karşı yöne geçirip oradan ipimi alıp bir sık iğne yaptıktan sonra tamamlamış oluyorum gülümü de. Görüntümüz bu şekilde. Yaprağın tersinden düz yüzüne doğru tığımı geçirdim. Çiçeğin altındaki ipleri yaprağın alt kısmına doğru çektim. Bu kısmı sıcak silikonla yapıştırabilirsiniz. Şöyle şu şekilde bir gül elde ettim. Bundan birkaç tane daha yapacağım. Daha sonra tacımızın üst kısmına bunları yerleştireceğiz arkadaşlar. Çiçeklerimi yaptıktan sonrasında birlikte devam edelim. Çiçeklerimi tamamladım. Bakın şu şekilde oluyor. İlk önden arkaya doğru geçirdiğimizde. Ama şuralarının yapışık olmasını istedim. Şöyle daha güzel geldi gözüme. Buralara böyle azıcık azıcık silikon sürüyorum. Ve ardından şöyle yaprakları yukarıya doğru hafifçe tutturuyorum.
Böyle bir görüntü elde ettik. Daha sonra altlarını ipleri kestikten sonra şöyle silikonumu sürüyorum ve tacın orta kısmına yapıştırıyorum. Şöyle biraz tutacağım kayma olmasın diye. Biraz bekledikten sonra da donduğunda tamamlanmış olacak. Hepsini böyle yan yana yapıştıracağım. Daha sonrasında da tacımız tamamlanmış olacak arkadaşlar. Biraz beklemem gerektiği için video dışında yapıştıracağım bunları da. Daha sonrasında da bitmiş halini yine göstereceğim sizlere. Evet, yapıştırma işlemlerini de tamamladıktan sonra görüntümüz bu şekilde. Çiçek sayısını e, çoğaltabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Tamamen kendi isteğinize kalmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yapımı bu kadar kolay ve basit. Umuyorum ki seveceğiniz bir içerik olmuştur. Daha sonraki videolarımızda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.